Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Mavi bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmama da bu modeli kurdum arkadaşlar. Dört yapraklı bir modeldir arkadaşlar. Arasına da böyle kayık yaptım. Çiçeklerimiz de böyle arkadaşlar. Renkleri de çok güzel uymuş. Ara alt kısmındaki ipimizi de yeşil ip bıraktım arkadaşlar. Çok güzel bir modeldir. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben yeşil ipimi aldım. Aradaki zülafasını yaptım arkadaşlar. Tekrar ikinci bir ikinci zülafanın içine geri dönüyorum ve ve üstteki ipimizi biraz bol bırakıyorum arkadaşlar. Ve bu zülafamızın içine dört tane sinek kanadını yapıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Toplamda dört tane yapıyorum. Evet arkadaşlar, toplamda dört tane sinek kanadını yaptım ve tekrardan ara zülafalarımızı yapıyoruz.
Ve ara zülafalarımızı da on tane yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ara zülafalarını yaptım. Tekrar zülafanın içine geri dönüyorum ve aynı zülafanın içine bir tane, pardon iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar baştaki pırpırın içine atıyorum ve burada iki tane pırpırımı tekrardan yapıyorum. Aradaki kaygı yapıyorum arkadaşlar modelimizin. Tekrar aşağı iniyorum ve baştaki zülafanın içine, evet böyle. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar geri dönüyorum. Ve burada gene iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyorum. Ve burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum.
Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar ara zülafalarını üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zülafalarımızı yaptım. Tekrar geri dönüyorum pırpırların içine. Ve burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve tekrar son zülafanın içine atıyorum. Ve burada da küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet, aradaki kayıkımızı da yaptık. Hemen diğer renk ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer renk ipimizi aldım ve baştaki sinek kanadına ipimizi bağlıyoruz. Ve aynı yere beş tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve beş tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum baştaki pırpırın içine ve tekrar diğerlerini atıyorum. Zülafalarımı yapıyorum üstüne. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar bu sıramda da geri dönüyorum. Ve son iki tane zülafam kaldı. Evet, tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, burada ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle oldu. Bir tane yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Ben modelimi tamamlayıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım arkadaşlar. Modelim bu böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Renkleri de çok güzel uymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.